Cardano, ekosistemi büyüyor ve ayakları yere sağlam basan projeye dönüşmeye devam ediyor. Alonzo güncellemesiyle akıllı sözleşmeler için uyumlu hale gelen Cardano, ekosisteminde iyileştirmeler yapmaya devam ediyor. Yakın zamanda yapılan bir açıklamaya göre, Haskell alternatifi dillerle akıllı sözleşme kodlanabilecek. Eğer bu tarz iyileştirmeler yapılmaya devam edilirse en az Solana kadar geliştiricilerin akınına uğrayabilir. Biliyorsunuz ki Ethereum'un yüksek ölçeklendirme sorunları var. Bu durum önümüzdeki yıllarda da devam ederse, Cardano, AVAX ve Sol gibi projeler büyüme sağlar. Cardano, 2022 yılının ilk çeyreğinde 1 dolar 72 sent direncini aşarsa yükselen trende dönebilir. Daha da önemlisi 2,37 dolarlık hedef bölgesini aşması halinde 5 dolarlık ATH bölgesine yolculuk başlatabilir.